Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi bizim bir tane daha yedek kanalımız var ve bir tane daha ortak işlettiğimiz, admin olduğum bir kanal var. Linkini yorumlara koydum. Ve güzelce diziler her gün düzenli olarak 3-4 kere dizi geliyor. Her kanala bu arada günlük, yani ortalama 3 kanala 10'a yakın video atılıyor. Bu yüzden linklerden gidip abone olmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, Banu Berberoğlu hakkında konuşuyorduk. Şöyle ki Banu Berberoğlu YouTube'a dönmek istediğini ama henüz yani zamanını belirlemediğini falan söyledi. Bence şöyle, Mehmet'le zaten post falan da artık paylaşmıyor. Ayrılmıyorlar, takipleşiyorlar. Bunu söylemek istemiyorum. İlk önce şunu söyleyeyim. Yani Mehmet eski fotolarından falan paylaşıyor. Ve evlilik sorusu falan da geldi ve Banu şöyle cevap verdi. Önümüzdeki 2-3 yıl boyunca böyle bir şey gözükmüyor dedi. Bence bunun nedeni aileleri arasındaki problem. Çünkü hatırlıyorsanız YouTube videosunda Banu Mehmet askerlikten gitsin gelsin ailelerimiz tanışacak demişti. Ve zaten askerlikten gidip geldikten sonra birkaç videodan sonra, yani birkaç aydan sonra, ay da değil hatta çok hızlı yani Banu YouTube'dan gitti.
Sadece ayda bir kez kendi videolarını atıyordu. Yani evde çektiği, Mehmet'le olmayan. Onun da ardı kesildi. Bu yüzden nedenini hiç kimse bilmiyor. Kendi de söylemiyor. Sadece çünkü linçler değil, Banu paylaştığında linçler için YouTube'dan gitmedim falan diyordu. Hatta son zamanlar yani linçleri bile yani alışmıştı diyebiliriz. Çünkü yani YouTube'u bırakmasının asıl sebebini olmadığını kendi ağzıyla söylemişti. Yani hiç kimsenin bilmediği soru belki ama ailevi sorunlar olduğunu, özel sorunlar olduğunu söylemişti. Ben henüz bilemiyorum. Hiç kimse bilmiyor Banu ve Mehmet dışında. Ama benim aklıma yani ilk olarak bu geldi. Çünkü yani sıkı izleyici videolarını zaten neyin ne olduğunu anlayabilirsiniz bence. Neyse arkadaşlar, buraya kadar geldiğiniz için hepsine teşekkür ederim. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Ve bu arada yorumlarda link koyduğum kanallar da bizim kanallarımız. Onlara da gidip abone olursanız çok iyi olur.